İYİ Parti'nin Genel Başkanı, Türkiye'mizin öncü lideri Meral Akşener ve Keçiören Belediye Başkanı Kemal Olukçu, siz değerli Keçiören hemşehrilerimizi izliyor. Hayırlı pazarlar.
İşlerden konuştuk. Piyasanın durumundan, kiraların geri saymaya başladığını söyledi.
Destek istedi. Biz de neticede desteklerimizi sunduk.
Başkanım teyzenizden sözü var bak. Sayın Genel Başkanım bak.
Geleceğin aydını Meral Akşener'dir. Türkiye aydınlık yola çıkacaktır. Anladınız mı?
Bir kilo peynir alamıyor.
Emekliler aç yatıp aç kalkıyor. Çocuklar aç gidiyor. Sayın Başkanım.
Eşim 10 lira alıyor. 3 lira fatura.
Tamam çıkalım buradan ya sıkıştır.
5 lira kira.
Çıkalım geç.
3 lira fatura, 2 lira yok.
Şöyle şimdi adaylarımız yaptığı bayağı epey dağıttık. Biz Eğitim Başkanlığı olarak Ramazan ilk günden itibaren 2000 tane dağıttık.
Sayın Genel Başkanım, ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. İşte lider, işte Akşener. İşte lider, işte Akşener. İşte lider, işte Akşener. Keçiören'i alacağız inşallah.
Arkadaşlarınızı, üniversitedeki arkadaşlarınızı ve sevdiklerinizi ve hocalarınızı İYİ Parti'ye gelip oy ve üye olmalarını rica edin, siz getirin. Biz gençlere güveniyoruz.